Roma ve İslam devletleri, yani Araplar. Önceki ilk savaşı Yermuk'tu. Halid bin Velid'in güzel komutasıyla Yermuk'u kazandılar. Sonra Hazreti Ömer dönemine gelindiğinde Şam ve Suriye'nin hepsi fethedildi. Filistin kıyıları yapıldı. Amr bin As ve diğer komutanın kurnazlığıyla biraz zor da olsa Filistin'de işgal edildi. Sonra Libya ve Mısır'da işgal edildi. Raşidi halifeliği tarafından. Emeviler geçince tahta, İslam cihan tahtına, o dönemin iki süper gücü Göktürkler ve işte Emevilerdi. Emeviler cihan tahtına geçtiğinde Romalıları yendiler. Yendiler ve Türklerin üstüne bir sürü muharebe yaptılar. Hazar Kağanlarıyla büyük çatışmalar yaptılar. Ama bu Türklerle mücadele önemli değil. Sadece bilgi olsun diye yaptım. Sonra Abbasiler cihan tahtına geçince Arapların Türkleri işlerini alıp Türkler de Müslüman olmaya başladı. Müslüman olana kadar cidden Abbasiler sonra bayağı bir güçsüzleşince Bizans İmparatorluğu'nu yıktı. Yık, birazcık topraklarını aldı Bizans İmparatorluğu. Sonra ise uzun bir barış döneminin ardından Alparslan kapıya dayanıp Malazgirt Savaşı'nı kazandı ve ilerledi. Rusların da gemilere binip kuş İstanbul'u kuşattı. Bu videomuzda sadece Bizans İmparatorluğu'nun Asya kayıplarından anlatacağımız video olacak. Roman Diyojen komutasındaki Malazgirt'e gelince gelince Alparslan hızlı süvarileriyle oraya gelip onları süvarileriyle bezdirip yendi. Sonra da Anadolu'nun kapılarını açıldı. Süleyman Şah, Çaka Bey gibi liderler o kapıya girdi. Çaka Bey denizcilikte de uğraştı. Ama Süleyman Şah uğraşmadı. Kılıç Arslan geçince biraz toprak kazancı oldu ama sonra sınırda pek değişiklik olmadı. Alaşehirler Gıyasettin Keyhüsrev'le savaştılar ama yenildiler. Yenildiler. Ala, Anadolu Selçuklu lideri. Ondan önce Latinleri Latinlerin Avrupa'ya gelip Avrupa'daki Bizans topraklarını alması Bizans'ın işini iyice zorlaştırsa bile az kalsın kazanırken Gıyasettin Keyhüsrev'i suikaste uğraması üzerine Laskaris onların üstüne ilerledi. Ama neredeyse Türk zaferi oldu, ol, olacaktı neredeyse. Hem muharebe meydanına ayrıldığı için zafer belki Türkler için sayılabilir ama aslında Bizanslar ama çok da çok kötü bir zafer. Her zaman zafer olsa da bayağı bir zayiat aldılar ve ordu yıprattılar.
Ve kaçmaya zorladı. Gazetedeki Eşref'in ölümü, suikastla yapıp ölümü onları cesaretlendirmişti. Ve orduyu takip edip yendiler. Ve meydandan ayrılmadılar. Sonra yeniden Avrupa ele geçirilince, yani Avrupa'nın top, eski toprakları ele geçirilince bu sefer de Osmanlılar, Karasoğulları, Aydınoğulları, Saruhanoğulları, Menteşeoğulları, Germiyanoğulları, Hamidoğulları gibi beylikler tehlikeleri çıktı ve onlar ilerleyip üstüne gitti. En şanlıların ise Osmanlı Devleti'ydi. Osmanlılar şanlarıyla büyük fetihler yapıyordu. Ama Osmanlıların fetihlerini şimdi anlatacağım yok. Anlatmayacağım. Anlatmayacağım. Çünkü onu Osman Bey Bey ad, adlı videomda anlatacağım. Onu geçelim şimdilik. Hadi be, bir onu geçtik. Geçtik mi? Tamam, ilerleyelim. Devam. Sonraki dönemlerde ise Alaşehir gibi toprakları ele geçirip Orta Doğu'daki kayıplar bitti. Ve yerine Avrupa'daki kayıplar başladı.